Çorum'da kontrollü normalleşme süreciyle restoran, kafeterya, pastane, kıraathane ve çay bahçesi gibi mekanlar %50 kapasiteyle hizmete başladı.
İşletmelerimizi artık Mart ayı itibariyle açmış bulunuyoruz. Yasaklar kalkmış bulunuyor. Bundan sonra çok dikkat edin. Pandemiden, illetten kurtulmak için elimizden gelen çabayı göstereceğiz.
O bunun 30 lirası sizin Teyzeoğlu'nun, 30-45 lirası da Erhan Doğan'ın.
Müşterimiz
Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı verilere göre her 100 binde 28,12 Kovid-19 hastasının bulunmasıyla orta riskli iller kategorisinde yer alan Çorum'da yeni normalleşme kapsamında kafe ve lokantalar müşteri kabul etmeye başladı. Belli saatlerde %50 kapasiteyle hizmet verecek işletmeler kurallara uygun olarak müşteri kabul ederken cadde üzerinde bulunan çay ocakları da kontrollü normalleşmeyle birlikte belirlenen çerçevede müşterilerine hizmet veriyor. İçişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan yeni genelgeye göre Çorum'da da 65 yaş üstü ve 20 yaş altı sokağa çıkma kısıtlaması kaldırıldı. Cadde ve sokaklarda 65 yaş üstü ve çocukların aileleriyle birlikte çarşı pazar gezdikleri görüldü.